Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni haber ve bilgiler getirdim. Afra Saraçoğlu bildiğiniz üzere İtalya yolcusuydu ve bugün aldığımız habere göre güzeller güzeli oyuncumuz artık İtalya'da ve herkes Mert Ramazan Demir'le birlikte İtalya'da tatil yapmasını bekliyor. Bakalım ilk paylaşım nasıl gelecek? Tabii herkes Afra Saraçoğlu'nun ilk görüntülerini bekliyor. Tabii ben de güzeller güzeli oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgileri anında sizlere iletmeye devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.